Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok garip bir ClashRoyale videosuyla karşınızdayım. Normalde mobil cihazımda Poco X6 Pro benim mikrofonumu algılamıyor. Bu yüzden sizlerle hem bilgisayardan kaydediyorum hem üstüne bilgisayardan kaydettiğim bir video ile karşınızdayım. Daha aslında çok garip bir video. Editi de bayağı garip olacak ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bakacağız bir şekil çaresine. Şimdi öncelikle evet, ilk defa sizlerle birlikte farklı bir gameplay'li MobilOyun çekiyorum diyebilirim. Aslında benim için garip bir ikilem oldu diyebilirim. Neyse başlayalım arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan rakip prensesle başladı. Ben de basit başlayacağım da. Şöyle bir çarpma yollasam onu tutar zaten aynen. ClashRoyale uzun zamandır oynuyorum arkadaşlar. Aslına bakarsanız bayağı bir uzun zaman oldu. Yani normalde çok fazla hani iyi oynayamadığımı düşündüğüm için bu oyunun videosunu çekmeyi çok düşünmüyordum ama bir denemek istedim. Karşıda bir Valkür'ümüz geldi bakalım. <clears throat> Valkür'ü ben klasik tutmayı planlıyorum. Baloli, Luli, Loli. Emojilerden de bir tane atalım şöyle. Şöyle de bir yavru ejderha bırakacağım da. Bakalım klasik mi döndürecek? Aynen klasik de döndürdü. Ama yavru ejderle cadı kuleye vuracak zaten. Bizimkiler aldı. Güzel. İlk maç hasarımızı iyi verdik bence. Olması gerekenden daha iyi bence. Biraz büyüyle tutacağım. Çünkü kuleye çok fazla hasar vuracak. Bayağı fazla iksir harcadım. Umarım bundan sonra bir atak gelmez abi. Yoksa hakikaten nanay olacağız bence. Bakalım. Evet, evrimli Megan var bu arada. Ya büyük bir atak yaptığı zaman evrimli Mega'yı salıp şahmat edebilecek miyim diye düşünüyorum şu an. Direkt gitmek istemiyorum kaybetmemek için videoda. Biraz risk almadan oynamayı planlıyorum da gerçeği. O prens bana çok hasar vuracak. Yani o beni biraz bırakmayacak ama o yüzden ona bir yavru ejder göndermek istiyorum. Zaten hasar olarak öndeyim. Onun atak yapmasını bekleyeceğim. İstediğim kartları attı zaten. İstediğim kartlar geldi. Sorun yok. Oğlum yanlış yere yara sattım sandım bir an ya. Neyse Omega ölecek. En azından kuleye vursaydı daha iyi olurdu da. Mega'yı boşa salladım. Çok kötü oynadım. Abi çok kötü oynadım. <laughs> Kendimden utanıyorum şu anda. Atağımı tuttu herif ya.
Tamam, büyücülerle koruduk. Şimdi benim klasik şöyle ufak bir atamı. İyi, onu oraya atması iyi oldu aslında da. Mega çok kolay counterlanır arkadaşlar. Yani. 3, 4, şöyle bırak. Hadi yavru ejderha. Bunu atlamayalım iyiydi be. Aşırı uyuz olmuş şu an. Ya çok aptalca oynuyorum bence de. Neyse, ilk bölümden mükemmeliyetçi olmak gerekmiyor bence arkadaşlar. Bu arada bu benim bu oyunla ilgili Clash Royale uzun zamandır oynuyorum da çok oyun bilgisine sahip değilim. Hani mesela Mega benim en sevdiğim kart, sadece Mega ile şöyle cadı destesiyle oynuyorum yani. O yüzden kusurlarımı <laughs> maruz görürseniz sevinirim. Çok geç attık tomruğu da neyse aldık. Bol şans dileyelim. Evet, iyi gitti de ben çok iyi oynadım, iyi bir <laughs> performans sergiledim düşünmüyorum ama yani fena değil bence. Güzel bir şekilde yapacağız bakalım. İki el daha atar sonra kapatırım videoyu. Ay, sonra yemek yiyeceğim. Spordan geldim. İki tane video çekiyorum moruk. Bir tanesi Dragon City, bir tanesi de ClashRoyale. Bir ClashRoyale videomuzda bir serimizde olsun be kankası valla. Şöyle koyacağım seni. Aldığım beleş emoji çok iyi değil mi? Altından almıştım onu. İlk baş bir şövalye olacağım. Mega'yı defansif olarak kullanacağım. Şövalyenin atacağını çok merak ettim. Şövalye karşılık şövalye bu değilmiş. Evet. Bir direkt Goblin fıçısı geldi. Beklemiyordum. Şahsen beklemiyordum hakikaten. Creepy, come on niggers. Come on, come on, come on, come on. Hadi oğlum. Gel bakalım babucuğuna. Bakalım babucuğuna. Evet, zehir hiç beklemediğim bir kart. Neden zehir attı anlamadım ama yavru ejderha sallayacağım, bakayım ne atacak. Bir de fişekçi mi attın yani, yavru ejderha ciddi olamazsın. Hı. Adam benim atak yapmamı bekliyor zaten de.
Maksimum bir kere vurur. Büyülerle Mega'yı korumaya çalışayım. Umarım başarabilirim ama. Evet, bu çok aptalca oldu. Adamla Mega olacağını nasıl düşünemedim bilmiyorum ama. Omega'nın acil orada ölmesi lazım. Hacı senin şu. Çok iyi ya. Güzel çarpma vurduk. Binici gelirse nanay. Direkt bunu yollayacağım valla. Hava desteği olarak bir yavru ejderha. Bir de şöyle okçular. Adam tam counter attı. Kahpe. Of, o çok kötü olur. O çok kötü olur. O bizi var ya yok eder. Abi öl artık hadi. Aa, herif de mega atarsa abi counterlıyor ya. Yavru ejderler vurun. Güzel okçular alacak. Çok iyi abi, güzel. İyi matchmaking yaptı. Güzel döndü ya bence. Bence okeydi. Tamam, çok bir şey yapamaz onlar zaten. Evet, ilk maçımızda 2-2'de de güzel aldık. İlk bölümün kısa olmasını umuyorum arkadaşlar. Editlemesi kolay olsun diye. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere bu arada. Pas hakkında da bir bakalım diyeceğim de bakamadık. Evet, kendinize iyi bakın. Bir pasımıza da bakalım da pastaki bayağı ödülü açmışım ben bu arada. Önceki sezonun ödüllerini de almamışız. Gerçi bu kart yükseltmeleri çok bir işime yaramıyor benim ama. Ya bu ödüllerin ben çöp olduğunu düşünüyorum. Bir tek şu güzeldir belki. Onun dışında başka bir şey güzel değil abi ya. Çok iyi değil bence. Kendinize iyi bakın. Bak like atmayı. Hoşça kalın ve bye bye.